Aha aldı. Evet. Fujin La Nina Popper arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Deniz Balıkçı kanalına hoş geldiniz. Ben Cem Hoşgör. Arkadaşlar bugün gene bir spin avı yapacağım. Akşam suyu spin avından önce size ilk başta spin avında hangi tip balıkçılık malzemeleri lazım onlardan bahsetmek istiyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için bu tabii ki. Bilen arkadaşlara tabii ki öyle söylemek gibi niyetim yok, estağfurullah. Arkadaşlar spin avcılığına başladığınız zaman ilk başta her balık avcının olduğu gibi bir tane kepçemiz olması gerekiyor. Bu kepçe hakikaten çok önemli, hayati fonksiyon teşkil ediyor. Ondan sonra bir tane spin kamış arkadaşlar. Atarı benim 15-45, eski bir kamış ama güzel bir kamış. 15-45 bir spin kamışım var. Spin kamışı takarken arkadaşlar kamışımızın sustasından kamışın tam oturmasına dikkat ediyoruz. Çünkü atış yaparken bu susta bazen yerinden çıkma eğilimine gelebiliyor. Kamış bazen av esnasındayken iki parça bölünebiliyor. Yarısı denizin içine gitme zamanlar oluyor. Benim başıma çok geldi bu. O yüzden bu sıklık kontrolünü yapın. Ondan sonra takımınızı kurarsınız arkadaşlar bu şekilde. Ben şimdi klips bu halkalardan geçtiği için ben halkalardan geçirerek muhafaza ediyorum. Tatlı su yıkıyorum takımları aynı zamanda. Klipsten geçirdikten sonra arkadaşlar avdaki balık türüne göre ve avlaktaki duruma göre sahtemizi seçiyoruz. Spin av için konuşuyorum. Shore jig av için kullanmıyorum. Shore jig avı yapsaydım tabii başka bir takım var elimde. Onu getirip size gösterecektim. Şu anda spin av için konuşuyorum. Çünkü bölgedeki balıkların hepsi spin avına hitap ettiği için spin takımla av yapıyorum burada. Shore jig pek balık denk getiremiyorum burada. Fazla şey yapamıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımı kurdum. Takımdaki bağlantılardan bahsedeyim size. Buradaki bağlantım Albright düğümü. Basit klasik bir düğüm, sağlam. Çok uğraştırmıyor. Klipse de ise Palomar düğüm bağladım. Palomar düğüm ile klipsimi irtibatlandırdım florokarbon misine. Üzerimde yelekte arkadaşlar <sighs> kafa feneri karanlıkta lazım olacağı için eldivenleri koyuyorum. Bu tarafta florokarbon misinam. Bu tarafta alet edevat çantam, pense, çakı, çakmak tarzı eşyalarım. Aynı zamanda klips pensesi. Burada el bezi ve aynı zamanda poşet. Hani balık olup da avlarsak götürürsek falan diye ama genelde yakala bırak yapmak için çok lazım olmuyor ama yine de duruyor. Takım sandığı, affedersiniz, takım aparat çantası, yani saatlerin olduğu çanta. İskenderun bölgesinde av yaptığım için malum. Buradaki balıklar hitaben elimdeki saatler zaten çok farklı değiştirmiyorum. Başka saatlerim de var ama bu saatlerden fazla saatte kullanmıyorum burada şu anda. Bugün yine panik bire deneyeceğim. Ya da bugün popper deneyeyim, pardon. Bugün popper deneyeyim. Popper deneyeyim. Bugün La Nina deneyeyim bugün. Popperlar, su üstleri, saatlerle genelde buradaki balıkları gördüğünüz videolarda gördüğünüz gibi avlayabiliyoruz. Çok şükür kofana, liça ve diğer türlerde denk gelirsek bu saatler zaten iyi gösteriyor hayvanlar.
Onun haricinde arkadaşlar başka spin takımlarla ilgili, spin avından öncesi yapması gerekenlerle ilgili kafanıza takılan sorular varsa yine videomuzun sonundaki yorumlar bölümüne yazarsınız. Çok sevinirim. İnşallah güzel bir av yapmak niyetiyle şimdiden hepinize keyifli seyirler dilerim arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Fujin El Nino kullanacağım yine. Su üstü yapacağım. Uzun süredir kullanmıyordum bunu. En son kofana avlamıştım. Bakalım bakalım bugün de mi kofana vuracak, liçan vuracak, ne vuracak, bir şey vuracak mı? O da var, o da belli değil. Bakalım bir deneyelim sahteyi. Hepinize şimdiden arkadaşlar keyifli seyirler. Haydi bakalım bismillah. Denizin görüntüsü açısından balıktan umudum var ama balık olup olmadığından umudum yok. Çünkü şimşek ve fırtına falan çaktı. Balık korkmuş ve dibe çekilmiş olabilir diye düşünüyorum. Aha aldı. Evet arkadaşlar. Çok felaket saldırdı bir şey ama ne aldığını anlayamadım. Ufak herhalde, ufaktı. Lüfer herhalde takip etti, takip etti, vurdu. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Popper'ı taktım. Sahteye takıma taktım, popper'ı bağladım. Bugün Fujin dediğim gibi La Nina ile avlanacağım bugün. O av takımıyla avlanacağım. Bakalım. Bakalım avlağımızda balık var mı? Birkaç gündür balık kesat. Gördüğünüz gibi Fujin La Nina. Balık kesat. Bakalım bakalım. İnşallah bugün güzel balık avlarız. Yakala bırak yapmak istiyorum yani şekilde. Kofana gelsin tabii ki. İri bir kofana gelsin istiyorum. Bakalım inşallah yakalarız. Haydi bismillah. Ama başlayalım bakalım. Şöyle bir ufaktan bir yoklayalım bakalım bir şey çıkacak mı? Denize var mı? Hay Sefo. Sefo Sefo Sefo. Sefo bugün de mi elimiz boş döneceğiz ha? Ben yatık havaları pek sevmiyorum biliyor musun? Belli de olmuyor ama balık olabilir yani. Sefa ne yaptığını bilmiyorum ama bir şeyler yapıyorsun ha. Sefa balık balık da yok la hiç. Takip etmiyor ha hiç. Bu balıklar küstü mü bize, ne yaptı ya?
Vallahi bilemedim ki efendim.
Yani ben balıkları salıyorum bir de ona rağmen hayvanlar falan küstüler mi ya? Arkadaş neredesiniz ya?
O vuruyor. Arkada aldı. Evet, çok güzel. Harika bir kofana arkadaşlar. Dedik evet, çok güzel bir kofana. Sefa harika bir kofana vurdu vallahi. Gördün mü vuruşu? Harika bir kofana vurdu. Dedim ki vuracak mı ama nasıl vuracak? Çok güzel yapıştırdı yalnız ha, gördün mü? Güzel, çok güzel, harika. Çok güzel. Bende bir tane daha var ha. Güzel bir kofana. Oo. Harika bir kofana vurdu. Dedim ki vuracak mı ama nasıl vuracak? Çok güzel yapıştırdı yalnız ha, gördün mü?
Evet.
Güzel, çok güzel, harika. Çok güzel. Bende bir tane daha var ha. Güzel. Oh. Çok güzel. Fujin La Nina Popper arkadaşlar. Güzel bir kofan aldık. Hemen salacağız deniz hayvanı. Sefa çekiyor musun?
Evet. Evet Cem abi.
Basmasın. Çılgın gibi basıyor hayvan, değil mi? Biraz şey yapsın diyor. Rehabilite olsun diyor uğraşıyoruz da. Çok sert hayvan. Biliyor musun? Kepçeyle beraber gelebilecek misin? Kepçeyle gelsen iyi olur ya. Hayvana zarar vermiyor. Çok güzel. Fujin La Nina Popper arkadaşlar. Güzel bir kofan aldık. Hemen salacağız deniz hayvanı. Sefa çekiyor musun?
Evet. Evet Cem abi.
Dur bakayım. Çok fazla basmasın diye. Çılgın gibi basıyor hayvan yine. Ay maşallah. Biraz şey yapsın diyor. Rehabilite olsun diyor uğraşıyorum da. Çok sert hayvan çünkü, biliyor musun? Kepçeyle beraber gelebilecek misin? Kepçeyle gelsen iyi olur ya. Hayvana zarar vermeyelim. Al kepçeyi. Alalım hemen kepçeyle salalım. Tamam. Harikasın. Çok güzel. Çok güzel. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir kofan aldık Fujin La Nina ile. Al bakalım Sefacığım, teşekkür ederim. Sen çekime devam edebilirsin. Sevgili arkadaşlar, bu güzel kofanı denize salıyorum. Denize ediyorum inşallah. Hadi bakalım büyüsün. Koskoca bir sırtı kara olsun gelsin istiyorum inşallah. Sevgili arkadaşlar, bu güzel kofanı denize salıyorum. Denize ediyorum inşallah. Hadi bakalım büyüsün. Koskoca bir sırtı kara olsun gelsin istiyorum inşallah. Güzel bir av oldu. Sefa teşekkür ederim çektiğin için, sağ ol. Ama devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, az evvel bir kofana yakaladık, saldık. Hava çok güzel patladı. Daha güzel balıklar için bu havayı tam bekliyordum. Çok şükür olsun Rabbime, bu havayı güzel rüzgarla karmanladık bu havayı. Ben şu anda popper'a daha güzel balığın vuracağını düşünüyorum. Bakalım bakalım, devam edelim hava. Popper'a balık tekrar vuracak mı? Ben bu havaları çok seviyorum. Tam popper havası bu. Bakalım nasip inşallah bir tane daha balık yakalarız. En çok balığın sevdiği hava bu hava. Sefa. Allah çok güzel. Harika bir hava. Bakalım bakalım balık vuracak. Tam boğaz havası, boğaz boğaz. Tam boğaz havası tam. Aa, çok güzel, harika. Satsın da.
Çok önemli değil. Aynı balık bile vursa olur. Önemli olan baba durması, anladın mı? Evet sevgili arkadaşlar, az evvel popper'ı da alacak diye düşünüyordum ama hava çok rüzgar estiği için popper zor gidiyor. Panik 1'e geçtim. Daha ince olduğu için bunun havada sürtünme direnci daha az. O yüzden bununla devam edeceğim hava. Yine su atıyorum arkadaşlar. Popper'ı bıraktım. Az evvel kofanı saldık alınca. Sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Umarım videodan zevk almışsınızdır. Güzel bir kofan aldık. Fujin La Nina ile. Hava malum çok sert bir hava var şu anda. Gördüğünüz gibi rüzgar patlak bir hava var. Bir anda rüzgar başladı. Kamışı attırmıyor yani, o kadar rüzgarlı. Ben panik 1'e döndüm. Su üstüne balık vurur diye. Bu havalarda ben çünkü panik 1'e su üstüne çok balık aldım. Avlakta muhtemel balıklar şu anda herhalde dibe çekildi. Ya da bulunduğum bölgede balık yok. O yüzden çok fazla 3 tane alır bırakacağım. Gönül isterdi ki bu havada biraz daha balık alıp su üstü sahtesinin balık aldığını göstererek örnek teşkil etmesi istiyorum ama nasip çok da diretmeye gerek yok. Umarım arkadaşlar bir sonraki videoda tekrar bulmak dileğiyle. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Hepinize rast gelsin.